Herkese merhaba. Yemek ve Tatlı Fikirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kumpir tadında kahvaltılık hazırlayacağız. Ben 3 adet patates kullanacağım. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. İlk önce patateslerimi yıkadım, temizledim, kuruladım. Şimdi sıvı yağıyla üzerlerinin her yerine gelecek şekilde sıvı yağımla bir fırça yardımıyla sürüyorum. 3 adet patatesimi sıvı yağıyla bir fırça yardımıyla yağladım. Şimdi fırınımı da 200 dereceye açtım. Tam olarak bir saati fırınımda pişecek ama ilk önce şöyle küçük bir çizikler atıyorum. Çünkü fırına girdiği zaman genleşme yapacaktır patatesler. İstemediğimiz yerlerden açılma yapmaması adına. Evet, şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet, patateslerim 200 dereceli fırınımda tam bir saatte çok güzel bir şekilde piştiler. Siz de kontrol ederek patateslerinizi çıkartabilirsiniz fırınınızdan. Şu anda çok sıcak ve şöyle bir peçete yardımıyla tutup şu üst kısmından kesmek istiyorum. Çok böyle hafiften üst kısmını alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Evet, şimdi bunları tekrar kullanacağım, ziyan etmeyeceğim. Şöyle bir kaşık yardımıyla içlerini alıyorum başka bir tabağıma. Çok sıcak ve elim yanacak. Hemen peçeteyle tutuyorum. Bu şekilde bütün patateslerimi ilk önce içlerini çıkartarak hazırlıyorum. Açmış olduğum patateslerimin içerisine birer çay kaşığı tereyağı bırakıyorum. Hemen onu şöyle kenara alalım. Bir adet yumurtamı Bir çay kaşığı tuzumu, yarım çay kaşığı karabiber, pul biber ve toz biberim var. Onu da ekliyorum. Kekik de ekleyebilirsiniz bu arada. Bir çay bardağı kadar sütüm var. İçinden almış olduğum patateslerim var. Onu da kabımın içine aldım şu an. Onu da şöyle bir karıştırıyorum. 100 gram kadar kaşar peynirim var rendelenmiş. Şöyle çok az da bir sucuğum var. Küp küp doğramış olduğum. Evet. Şimdi tereyağlarım içinde zaten erimeye başlamış. Hemen şöyle her tarafına bir gezdirmek istiyorum lezzet vermesi açısından. Yine patateslerimin içerisine çok az tuz da serpiştiriyorum. Evet, şimdi iç harcımda bu şekilde tamamlıyorum.
Üzerlerine yine birer çay kaşığı kadar tereyağından bırakıp fırınıma 15 dakika kızarıp pişene kadar bekletiyorum. Evet, kahvaltılık kumpirlerimiz hazırlar şu anda. Şu anda hala sıcak ve ben o küçük kapak kısımlarını kestiğim kısımlarda bu şekilde değerlendirdim. Onların içine de kalan harcımdan koyarak bu şekilde yaptım. Hemen şöyle sunum tabağıma almak istiyorum. Evet, üzerlerine de biraz doğramış olduğum şöyle maydanozlardan serpiştirmek istiyorum. Siz daha bol kaşar peyniri seviyorsanız 15 dakika pişirdikten sonra da yine üzerine ekstra kaşar ekleyip fırınlayabilirsiniz. Fazla olmaması açısından ben bu şekilde yaptım. Biraz da pul biber serpiştirmek istiyorum hemen. Evet, çok pratik şekilde çok güzel bir kahvaltılık hazırladık bugün. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip yorum yapıp önerilerinizi de belirtirseniz beni çok memnun edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.